Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben kız çocukları için 6 aylık ve 1 yaş için peluş yakalı bir bebek yeleği örüyorum inşallah. Bakın şu etek kısmını örmüştük beraber. Şu güzel oyun tüyü vermiştik. Şimdi ise koltuk kısmını yapacağız. İnşallah bedenin üst kısmını tamamlayacağız. Ve örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Burada ben kesme yapacağım. 6 tane kesme yapacağız. 2, 3, 4. Şu 5. kısımdan arkadaşlar bir alttan alıyorum. Bakın 2, 4 ilmek kaldı. 5. kısmını düze çeviriyorum. Hemen buradan bu Selanik arkadaşlar ve yandaki ilmeği kesiyorum. 2 ilmeği bir edip kesiyorum. Geri kalan ilmelerimizi ne kadar ilmek kestim? Bir onu ben söylemek istiyorum. 4, 5, 6 ve 7. 6 ve 7.leri sondan 7. olunca 7 ilme yani kalınca ben kesmemizi yapacağım arkadaşlar. Kesme işlemini arka yüzden yapıyorum. Yani iç yüzden yapıyorum. Ben arkaya son 7 ilmek kalıncaya kadar örüp geleyim inşallah. Evet arkadaşlar, 2, 4, 6, 7 tane ilmemiz kaldı. 6. ve 7. ilmeleri ikisini bir edip kesiyorum. Hemen yanındaki bu 5. ilmeği bir alttan girerek arkadaşlar bakın düze çeviriyorum. Çevirdim. Diğer 4 ilmemi haroşa olarak örüyorum. Bu yüzden ise iyi yüzünden arkadaşlar tamamen haroşa olarak örüp gideceğim. Hiçbir işlem yapmıyorum bu yüzden. Bu şekilde haroşa olarak örüp gideceğim. Evet arkadaşlar, ben ön yüzden örüp geldim. Şu anda iç yüzdeyim. 2, 3, 4 tane ilmem var. 4 ilmeği ördükten sonra bakın bu düze çevirmiş olduğum şu ilmenin hemen iç şuradan almıyorum arkadaşlar. Bir alttan alıyorum. Şöyle göstermek istiyorum bakın. Biraz daha yaklaştırayım ekrana. Evet.
Bir alttan girerek ilmemi düze çeviriyorum. Yanındaki bakın 5, 6 ve 7. ilmeleri birlikte kesiyorum. Bu şekilde ne kadar keseceğim arkadaş? 6 defa kesme yapacağım. Bu ikinci kesmem. 4 defa daha kesme yapacağım. Şuradaki işlemin aynısını öbür tarafta da yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Selanik'imizi yaptım. Şimdi 2, 6 ve 7. ilmeleri birlikte kesiyorum. Sıranın sonunda aynı işlemi tekrar yapacağım. Yeleğimizi 64 ilme başlamıştım arkadaşlar. 6 aylık ve 1 yaşı için bir küçük kız çocukları için, bebekler için bir yelek olacak arkadaşlar. Bu 64 ilmeği 3'e böldüm. 20 sağda, 20 solda, 24 ilme de ortada kalmak üzere 3'e böldüm. Ortadaki 24 ilmenin sağından ve solundan ikişer ilme alıp dönerek 6 ilmek kalıncaya kadar işlemimize devam ettim. Bu 6 son kalan 6 ilmeği bir bir dönerek şu kavisimizi verdik arkadaşlar. Bakın şu oyuntumuz oluştu ve 36 diş sıra haroşa ördükten sonra koltuğu koydum arkadaşlar. Bu koltuk kısmını 6 defa keseceğim şimdi. 4 ilmek kenarda bırakarak 5. ilmeği selane'ye çevirdim ve 5. ilmenin yanından 6 ve 7. ilmeleri ikisini bir edip kesiyorum arkadaşlar ve selaniğime devam ediyorum. Bakın selaniğimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane kenar ilmeğim var. Bunu iç modelimizi, şu oyuntumuzu iç kısımdan yapıyoruz. Düz ön yüzden ise sadece haroşa olarak örüp gidiyoruz. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. Bakın şu oyuntu çukur oluştu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ve bunu 6 defa yapacağım. 1, 2, 3 oldu. 3 tane daha yapacağız. Evet arkadaşlar. Ben yeleğimi örmeye devam ediyorum. Kenarda 6 ilmek koyarak 5. ilmek, affedersiniz 4 ilmek bıraktım. 4 ilmek haroşa ördüm. 5. ilmeği selane'ye çevirdim. Bakın yeleğimizde çok güzel bir hat oluştu.
6 buradan, 6 da buradan kestim arkadaşlar. 12 tane ilmek kestim. Yeleğimiz 64 ilmeğiydi. 52 ilmemiz kaldı. Ve ben yaklaşık olarak 12-13 santim kadar ördüm. 28 diş haroşa yaptım. Bakın arkadaşlar, şuradan belli. Şöyle saymak istiyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28 sırayı tamam etmişim. Ne kadar olmuş bu 28 sıra, bir de onu hesap etmek istiyorum. Evet, bakın arkadaşlar, 13 santim. 13 santim örmüşüm. Şimdi ben burayı hepsini bir anda kesmeyeceğim. Ben bunu 3'e bölüyorum. 17 sağda, 17 de solda olmak üzere 17 ilme omuz koyacağım ve ortadaki ilmeği hepsini bir keseceğim. Şu omuz başlarımızı ise 3 bölümde keseceğim arkadaşlar. 5, 5, 5 ve 7'şer ilme olmak üzere bu şekilde keseceğim. Şimdi hep beraber inşallah keselim. Ve bunun sebebi omuzun tam güzel bir şekilde oturması ve güzel durması için arkadaşlar. Yoksa omuzumuz tam oturmuyor. Bakın 2 oldu. 3, 4 ve 5. Bu 5 ilmeği kestim arkadaşlar. Şimdi örüp gideceğim. Diğer taraftan da aynı şekilde 5 ilmeği keseceğim. Ben çocuklarda 3 defa da kesiyorum ama büyük yeleklerde 4 defa kesiyorum arkadaşlar. 4'e bölüyorum ilmelerimi. 4 defa kesiyorum ve omuz başımız çok güzel oluyor. Tam oturuyor. Yoksa omuz yukarıda kalıyor ve çirkin bir görüntü oluyor arkadaşlar. Bakın şu anda kestim. Ve devam ediyorum ilmelerimi örmeye. Diğer taraftan 5 ilme de oradan keseceğim. Evet arkadaşlar, 5 ilme de bu omuz başımızdan kesiyoruz. 1, 2, 3, 4, bir tane daha keseceğim ve 5. Şimdi kalan ilmelerimizi örüp diğer taraftan 5 ilme daha keseceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci beşimizi kesiyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Diğer taraftan da 5 keseceğim arkadaşlar. Örüp gelip 5 de öbür taraftan keseceğim. Bakın şu şekilde bir görüntü oluştu. Bu son 5'im arkadaşlar. 2, 3, 4 ve 5. Şimdi ilmelerimi örüp 7 keseceğim bundan sonra. Evet arkadaşlar, şimdi son 7'mizi kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi burada 18 tane ilmeğimiz kalması lazım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18 tane ilmemiz arkadaşlar. Burası ise yakanın oyuntusu. Bu yakanın ilmelerini, bunun tamamını hep birlikte kesiyorum arkadaşlar. Evet. Hepsini bu şekilde keseceğim.
Evet arkadaşlar, bakın kavisli bir hal aldı. Şu kısım omuz başlarımız. Evet, bugünkü çalışmamız bu kadar arkadaşlar. Diğer videomda önlerini birlikte beraber öreceğiz inşallah, Allah izin verirse. Diğer videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum. Örecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.